Merhabalar. Bugün mutfağımda pırasa köftesi var. Bu bir babaanne klasiği ya da e, torunlarının adlandırdığı gibi Kaptan Nemo'nun yosun köftesi. Pırasa köftesi Sefarad mutfağına ait bir yemek ve çok lezzetli bir yemek. beş yüz yıl önce İspanya'dan Osmanlı İmparatorluğu'na göç eden Yahudilerin en sevilen yemeklerinden biri. Ben de size şimdi bu güzel köfteyi yaptım. Umarım sizler de severek yapar ve yersiniz. Şimdi pırasa köftesinin malzemesine bir göz atalım. bir buçuk kilo doğranmış pırasa, yarım kilo köftelik kıyma, üç dört dilim suda ıslatılmış francala ekmeği, üç adet yumurta, bir tanesi köftenin içine, diğer iki tanesi kızartmak için, bir tatlı kaşığı tarçın, bir tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı karabiber. Kıymayı tavaya koyduktan sonra eze eze bir çatal veya tahta kaşık yardımıyla kavurmaya başlıyoruz. Bu esnada hiç topak kalmaması gerektiği için bazen ben çok az miktarda bir su da ilave ediyorum ki tamamen pürüzsüz diş diş olsun kıyma. Kıyma kavrulurken bir taraftan da suya koyduğum pırasaları haşlıyorum. İyice haşlanması gerekiyor. Haşlayacağız, sıkacağız. Suda ıslattığım francalayı şimdi süzgece koydum. İyice sıkıp suyunu alacağım. Süzgece koyup e, suyunu süzdürdüğüm francala ekmeğini şimdi iyice sıkıyorum. Tüm suyu gidinceye kadar, kuru kalıncaya kadar. Şimdi sıra iyice suyu e, sıkılmış ekmekler, güzelce haşlanmış e, pırasa, kavrulmuş kıyma, bir adet yumurta, tarçın, tuz ve karabiberi rondoya almakta. Şimdi rondoya koyduğum tüm malzemeyi homojen bir karışım oluncaya kadar çekeceğim. Tüm malzeme birbiriyle karıştıktan sonra rondodan alıp bir karıştırma kabına koydum. Şimdi bir saat süreyle buzdolabında dinlendireceğim. Daha sonra şekil verip yumurta akına batırıp kızgın yağda kızartacağım. Yaklaşık bir saat süre ile buzdolabında beklettiğim pırasa köftesi karışımı şimdi artık şekil almaya hazır. Yumurta büyüklüğünde aldığım bezeleri yassıltıyorum. Yumuşak bir hamur olduğu için su ile şöyle bir toparlıyorum ve kadın budu köfte büyüklüğünde köfte, yassı köfteler yapıyorum.
Köftelerimin şekillendirmesi bitti. Yarım kilo kıyma ve bir buçuk kilo pırasa ile yaptığım bu e, pırasa köftesinden yaklaşık kadın budu köfte büyüklüğünde yirmi yirmi iki adet köfte çıkıyor. Şimdi sıra kızartmaya geldi. Köftelerin birer tarafları kızardı. Şimdi onu çevirdim. Diğer taraflarını da kızartıyorum. Bu köfte çok lezzetli oluyor. Hatta hiç pırasa sevmeyen çocuklar için ideal bir çözüm. Pırasa köftelerimiz artık servise hazır. Hepinize keyifli sofralar diliyorum.